Uluçay kanalına hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız şimdi mi?
Gördünüz.
Köydeyiz arkadaşlar. 11 bölüme hoş geldiniz. 11 bölümdeyiz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne taraftan gidelim? Gelin atacağım. Şimdi arkadaşlar Hatice de var. Şimdi ne taraftan gideceğiz söyleyeyim mi? Çok yakın. İkimiz varız.
Köpekler çıkarsa ben giderim.
Ha şimdi gel. Şimdi arkadaşlar köpeklerden korkma ya. Köpek bir şeyler etmiyor. Arkadaşlar orada köpek var. Ben o taraftan gitmem. Avladı. Hatice'nin uyup belli oldu. Hemen değil ki. Hatice gel öbür taraftan. Hatice. Şimdi arkadaşlar bu taraf gidiyorsa arkadaşlar bu köpek bir şeyler etmiyor.
Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Şeyi hala göstereyim mi? Ha, gel. Evet arkadaşlar. Gel Hatice bir taraftan gidelim.
Yok.
Oraya kestirmeden gidelim. Kestirmede yok.
Sen sıçan.
Gel arkadaşlar.
O küçük ev
Arkadaşlar evet gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu taraflar köydeyiz. 11 bölümdeyiz. 11 bölüme hoş geldiniz. Şimdi Yıldız da var orada.
Balıklı.
Kuşeyle Yıldız. Kuşeyle Yıldız'ın
Aha bana var.
12. bölümde Yıldız'ın yanına gideceğim. Kuzey'le Yıldız'ın. Şimdi arkadaşlar o da köpek varmış. Ne korkak çıktı. Ben de bilmiyorum. Çok korkak çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar içeriye girelim. Şeyler göstereceğim. Aa, kapatma. Şimdi arkadaşlar buralara bakın. Kuzey'le Yıldız'ın yanına gideceğim ben. Şimdi yere su dökeceğim.
Gidiyorum ben ha.
Bakın arkadaşlar.
Anne.
<laughs> Aa, üstüme döküldü.
Aa ben gittim.
Açı gel Ali gidelim. Evet arkadaşlar. Gidelim. Ali videoya geleceğim mi? 11 bölümdeyim. 11 bölümdeyim. Geleceğim videoya. Videoya geleceğim mi? Tamam. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ha, çavlama. Hatice avlıyor arkadaşlar. Deli olduğu için. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
O Kuzey'i mi arasam? Kuzey. Sana sesin mi? Ben tamam desem sen de öyle dersin. Kuzey. 12 bölümde Kuzeygil'in yanına gideceğim. Ha, Kuzeygil filme geri geliyorlar. Şimdi arkadaşlar iniyoruz. Kuzeygil'le çekeceğim. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi bu taraftan gidiyoruz. Bakın. Gidiyoruz arkadaşlar. Caminin önünde gideceğiz. Şimdi suyu. Ana su var. Bakın. Su. Su var. Oradan ses nasıl geliyor? Arkadaşlar oradan ses çok güzel geliyor. Şimdi dümdüz gidiyoruz. Evet. Şimdi gidiyoruz. Ha, bu taraftan gideceğiz. Şimdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Evet. Ana tavuk. Ne güzel. Benim tavuğum oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Kuzey'in yanına gidiyorum ben. Kuzey. Bir de Yıldız evde yatıyor. Uyandı mıyım da Kuzey uyandı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Kuzey Yıldızı. Yani. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bir yer var ki siz de ona gidersiniz. Bakın. Siz de ona gidin arkadaşlar. Arkadaşlar ben nereye geldim? Uzak yere geldim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi ana tavuklar var. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Tavuklar çok güzel oldu tabii ki. Bir tane ineğim var benim. Benim bir tane ineğim var. Buradan gideceğim mi? Şimdi arkadaşlar buradan gidiyorum. Bakın koyunlar. Görüyor musunuz? Sesler çıkartıyor. Büyük büyük. Kuzeygil'in evi. Bu tarafta olmaz mı? Kuzeygil'in evi. Ha. Aa, arkadaşlar top var. <laughs> Şansına. Ama patlak. Gidemem. Şimdi arkadaşlar bu taraftan gidiyorum. Ha, bu taraf neresi? Arkadaşlar yerlere düştüğüm yer var. Ha, tehlike. Arkadaşlar ben korkuyorum. O bu yükseklik bakın. Yükseklik arkadaşlar. Düşerseniz ölürsünüz. Arkadaşlar bakın. Düşerseniz ölürsünüz. Ben düşerim.
Arkadaşlar ne oldu? Şimdi arkadaşlar düşerseniz ölürsünüz. Arkadaşlar tehlikeli burası. Ben öbür taraftan çıkacağım. Ha, ben çıktım yere gideceğim. Şimdi yukarıdan gideceğim ben. Ben yukarıdan gidersem çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar yukarıdan gidiyorum. Bu taraftan gideceğim. Tam taraftan gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yiğit gel. Yayını dondur.
Yok.
Dondur.
Yok donmaz. Evet arkadaşlar. Hayır. Evet arkadaşlar gidiyorum. Şimdi arkadaşlar yayını dondurmayacağım. Gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gel yukarıdan mı gideceğim? Korkuyorum. Korkularım yok da benim köpekten korkuyorum. Kangal çıkmıştı öbürsü gün. Eskiden köye gelirken eve bakarken bağlı olmasaydı babam da beni ısırdı. Kovalardı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar arkamda birisi yok. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. Beraber yürüyoruz. Heyecanlı ya. Kuzey nasılsın mısın? İyiyim kardeşim. Ha. Sen şeyle birlikte yapacaksın değil mi? Yıldız'la yaya başlayacaksın sen filme. Evet kardeşim. Yıldız abla nasıl mısın? İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Yıldız abla da gidelim. Tamam gidelim. Gidiyoruz. Yıldız abla önümde. Kuzey abi önümde. Koyunlar karşıma çıktı. <laughs> Koyunlar karşıma çıkar. Merhaba amca. Merhaba koyun. Kız. <laughs> Koyuncuk. Bakın arkadaşlar. Ali. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Ali dönelim.
Gel gel.
Ha, dönelim.
Gel gel.
Korkuyorum.
Daha ne dolaşıyorsun gel.
Ben korkuyorum.
Tamam gel.
Ha.
Gel koyun ha sevsin sen.
Beni kovala.
Gel gel.
Amca ben korkuyorum.
Gel.
<laughs> Evet. Amca. Oradaki koyunlar neydi? <laughs> Evet.
Merete bak lan.
Hı. Git.
İçini sok mu ne mi dayı?
Evet dayı.
İçini sok mu?
Tipini
He.
İki tane var da bir tane.
Ha. Ha. O tarafa gelmiş amca koyunlar. Bu koyun. Bak öne. Öne doğru. Hadi öne öne koyun. Amca koyunlar da yaramaz. Amca koyunlar da yaramazmış. Çok yaramaz koyunlar. Merhaba teyze. Şimdi gel buradan gidelim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Sana da göstereyim mi? Yüzünü. Yok. Evet arkadaşlar. Dümdüz koyunlara bakın. Gördünüz mü? Çok yaramaz. Aşırı yaramaz çıktılar. Evet. Şimdi yukarıya gidiyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar tamamlanmıştır. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Doğru. Şimdi şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu benim eski yerimdir. Şimdi arkadaşlar burası neydi? Eskiden yapılmıştır. Çok eski zamanda. He, yukarıdan çıkıyoruz. Bu yukarıdan çıkıyoruz. Ben o taraftan çıkalım. Ben o taraftan diyorum, o taraftan. O taraftan. Ben korkuyorum. Ne oldu? Ana. Yok. Güvenmem. Gel yukarıdan çıkalım.
Bekle.
Ali gel yukarıdan çıkalım.
Diyorum.
Ne oldu? Ha, öbür taraftan mı? Ben bir taraftan desem. Gel. Bu taraftan çıkalım Ali.
Neresi?
Bu mu? He, burası. He, ben kayıp olmam. Ben bu taraftan çık. He, gel. Ali. Ben gidiyorum.
Yiğit köpek çıkarsa kekte görsün.
Ha, evet. <laughs> Ben gidiyorum. Şimdi.
Tamam köpek çıkar.
Ali gel.
Bekle.
Ne var? Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Aa, bugün mi dedin? Kuzey. Ali'ye bir şeyler söyle, bir şeyler. Ha, Ali şey, Ali bekle. Ali. Ha, aferin Kuzey abi. Şimdi Ali gel, ben gidiyorum. Vallahi diyorum, bana ne? Gelmesen gelme. Şimdi biz gidiyoruz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ali gelmese gelmesin. Tek kalsın. Şimdi arkadaşlar ben tek kaldım. He. Yum. Şaka yaptım. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Ali ile beraber. Gel Ali. Şimdi Kuzey de var. Kuzey abi. Karşıda Kuzey abi şuraya bir şey değil. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beraber gidiyoruz. İşte abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ali de yanında. Ali arkada. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar gösterdiğim yeri gördün mü? Ha. Ben gösterdim mi? Yıldız abla o taraftan gidelim mi? Tamam gidelim. Canım. <laughs> Şey istersen. <laughs> Tamam. <laughs> Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar tek başıma kaldım. Önümde belli. Arkadaşlar önümde belli. Tek kaldım. Şimdi arkadaşlar bu taraftan gidiyoruz. Siz de abone olmayı unutmayın. Gelin amca.
Sen Kia Faz'ın oğlu musun?
Ha?
Faz'ın oğlu musun?
Kiyan mı?
He.
Yok Yaşar.
Yaşar mı?
Hı hı.
Sen Ninni Ali'nin torunu değil misin?
Ali'nin torunuyum ben.
He, ben anladım. Ne diyorsun?
İyiyim amca. Video çekiyorum.
Sen de mi?
Aynen aynen.
Video mu çekiyorsun?
Sen hangisinin oğlusun?
Aha.
Yo Yaşar'ın oğluyum.
Yaşar.
Nino yok mu?
He.
Nino'nun torunuyum.
Hı.
Annen adı ne?
Fatma.
Hasan. Siz Fatma'nın çocuklarısınız.
Enes.
He.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi çözdük olayı.
Hı.
Nerede geliyorsunuz? Dolanıyor musunuz?
Vallahi bize de geldik abi.
Yok şey geldik. Hı hı.
Hmm.
Devam geldik biz.
Kardeş misiniz?
Aynen.
Ha kardeşiz.
Hadi.
Bu sağa benzemiyor. Bu sarı, bu annesine benziyor o zaman.
Hı hı.
Bu aynı ninnolara benziyor bu.
<laughs> Yiğit.
Adın ne senin? Yiğit mi?
Soyadım da Uluçay.
Aynı bu ninnolara benziyor bak sarı.
Ben az önce gitti burada çivi aldı gitti.
Aha.
Soba deliği açıyor değil mi?
He. Aynen.
Aha. Soba deliği.
Hadi gidin, gidin yardım edin dedenize.
Ha.
Abi görüşürüz, ayakkabı geçin.
Ay görüşürüz dayı.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar dümdüz gidiyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Topraklı yolda. Şimdi arkadaşlar bu taraftan gidelim. Ha, gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Köpek. Bir şey etmez. Ali hatırladım ben sanmışım bisikletle köpeği.
Hı hı.
Kokusunu. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyoruz. Köpek de var yanımda. Ben korkmam. Ben tek Allah'tan korkarım arkadaşlar. Şimdi beraber gidiyoruz. O kuzey. Bak ben diyeyim ki yanında belli. Şimdi arkadaşlar buradan beraber. Merhaba köpek. Şimdi arkadaşlar selamünaleyküm dayı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Her taraftan gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Ama daha orada evimiz. Şimdi arkadaşlar buradan geçiyoruz. Burası pislik yerdir. Çok pislik değil mi Ali? Şimdi arkadaşlar.
Yiğit.
Ha.
Sahibi.
Yok.
Ve ilgisi ve eski sözü
Bura. Yok. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi Kuzey. Kuzey abi. Kuzey abi. Biz geldik. Ha, Kuzey abi. Bu taraftan geldik. Şimdi Kuzey abi. Biz bu taraftan gidiyoruz. Hadi görüşürüz Kuzey abi. Görüşürüz. Arkadaşlar gidiyoruz. Telim kayıyor. Şimdi gidiyoruz. Dur abi. Şimdi arkadaşlar bu taraftan gidiyoruz. Gidelim. Şey gösterme ya. Şimdi arkadaşlar. Anne! Ne tarafa? Şimdi arkadaşlar markete mi gidiyor? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bunu markete gidiyor. Arkadaşlar biz de gidelim. Doğru dedim. Lafım çıktı benim. Şimdi arkadaşlar bu taraftan gidiyoruz. Arkadaşlar markete gidiyorum ben. Bir şeyler alacağım. Ekmek. Şimdi arkadaşlar yürüyelim. Şimdi arkadaşlar yürüyoruz. Geldik arkadaşlar. Merhaba abla. Nasıl iyi misin abla?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim çok şeker. Şimdi arkadaşlar.
Aldık arkadaşlar bakın.
Nasıl?
Aha. Bunlar 5 TL'ymiş.
Ha.
Abla bunlar 5 TL değil mi?
Evet 5 TL.
Ha.
Rezil oldu artık.
Evet arkadaşlar 5 TL'lik aldım.
Çok boş evler.
Şimdi 7 TL'lik almam ha.
Vermezlerse yapacak bir şey yok işte.
Açın. Bir yerlere geçtik. Çok uzak yerlere geçtik. Şimdi arkadaşlar.
Sen ne aldın abla?
Bakın. Bunda.
Sen kalemle mi aldın?
Anne. Anne ben gidiyorum.
Çatlak mı? Tamam.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bu taraftan. Arkadaşlar Cheetos'umu mu yersem? Cheetos'u yesem bakın. Cheetos aldım. Kendime. Ekmek alamadım. Annem varmış. Annemi de görmemişim. Ben arkadaşlar. Şimdi o tarafa gidelim yiyelim. Beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi gidiyoruz. Hüseyin abi sen de ya. Canım ben cam çekme. Ha, hadi Hüseyin. Tamam. Beni seviyorsan. Beni seviyorsan. <laughs> Yıldız abla. Ye. Tamam mı? Tamam. Yes. Şimdi arkadaşlar bu taraftan gidiyoruz. Köpek çıksın. Köpeği yiyorum. Çıkarttım. Köpeği seviyorum ben. Hep. Ben köpekle birlikte geliyorum. Ha? Bakayım. <laughs> Ha? Ne oldu? Tamam. Açı da mı aldı bundan? Lay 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 lay. Kuzey yıldızı, kuzey yıldızı. Ne oldu? Video çekiyorum. Ne oldu?
Bunu getir.
Ha?
Hele kapıyı çalma. Öbür katlarda ses var mı?
Tamam. Anne, o saç yerlere geçtim Ali ile birlikte.
Tamam fazla geçmeyin. Ne oldu, Ali geldi mi?
Ha? Geldi. Şimdi arkadaşlar taraftan ekmeği aldım. Bakın. Bir de chips. Şimdi arkadaşlar beraber gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar gidelim. Köpek çıksın. Köpeği severim. Köpek bir şeyler etmiyor ki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ekmeği vereceğim. Şimdi ekmeği vereceğim arkadaşlar. Merhaba amca. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Nasıl uçurdum? Gördün mü arkadaşlar? Kuzeyle birlikte geç. Kuzey. Şimdi baba bunu yaptı mı?
Tamam. Burada mı?
Hı. Hı. Annem.
Vermemiş o.
Hı. Şimdi arkadaşlar yiyeceğiz yiyeceğimizi.
Şimdi arkadaşlar yiyoruz yiyeceğimizi. Arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi? Oturalım. Şimdi arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar çipsimizi açalım önce. Önce çipsimizi açalım arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Biraz açabildim. Ama çok açamadım. Şimdi arkadaşlar açtım arkadaşlar. Bakın Cheetos'muş. Kıyapla yiyeceğim mi? Yok. Kıyapla yok. Tamam. Ay yiyorum. Yok yemeyeceğim. Ben şimdi yiyoruz. Arkadaşlar beraber yiyoruz. Sen de mi yiyeceksin? Ben çok seviyorum. Şimdi yiyoruz. Arkadaşlar beraber yiyoruz. Şey yap, koşu yapıcı yemeyeceğim. Tamam anne. Tamam. Yedi. Şimdi arkadaşlar çok güzel. Ay görüşürüz arkadaşlar.